Merhaba, şimdi KobiERP'de kendi mağazamızda internet ve pazar yerlerinde satışa sunulan ürünlerimizin nasıl tanımlandığını anlatalım. Öncelikle bazı alanların otomatik bir şekilde gelmesini sağlayabiliriz. Bu alanlar tanımlayacağımız her üründe değişmeyecek olan alanlardır. Bunun için ise kartlar menüsünde genel tanımlar, stok tanımları ve ön değer tanımları seçilir. Bu alanda kategori 1'i yazılım olan ürünümüzün bu şekilde seçiyorum. Türünü malzeme, birimini adet, KDV'sini hariç, alış ve satış KDV yüzdesini ise 18 olarak belirliyorum. Kaydet diyerek kayıt işlemimi gerçekleştirmiş oluyorum. Şimdi kartlar menüsünden stok kartını seçiyorum. Ekle butonuna basarak yeni bir kayıt oluşturuyorum. Kategori 1'i yazılım olarak seçtiğim zaman tanımladığımız ön değer tanımları görüldüğü gibi malzeme, adet, alış satış KDV'si %18, fiyat kısmında ise KDV hariç olarak gelmiş oldu. Kategori tanımlarında ara, bul diyerek yazılımı seçiyoruz. Bu kısımda yazılım e-ticarette kullanılacak bir kategori olduğu için e-ticaret tikini işaretliyoruz. Bu kısımda e-ticarette kullanılmak üzere kategorilere resimde eklenebilir. Alt kategori tanıtma butonuna tıklayarak ürünümüzün alt kategorisini yani kategori 2 tam entegre e-ticaret olarak yazılımın alt kategorisine tanımlıyoruz. Bu alanda da tanımlamıştık. Bu alt kategoriye tıkladığımız zaman da resim ekleme işlemini gerçekleştirebiliriz. Bu kısımda kaydet demeyi unutmuyoruz e-ticareti tıkladıktan sonra. Kategori 1'imizi yazılım, kategori 2'mizi ise tam entegre e-ticaret olarak belirledik. Aynı zamanda bu ürünlerin pazar yerlerinde ve e-ticaret sitemizdeki fiyatlarını da belirlememiz gerekir. Bunu ise fiyatlar sekmesinden özel fiyat 1, 2, 3, 4, 5, 6 alanlarını e-ticaret sitesine veya çeşitli pazar yerlerine göre belirleyerek yazabiliriz. Biz özel fiyat alanlarının isimlerini kendimize özgü olarak belirleyeceğiz. Siz de kendi e-ticaret veya pazar yerlerinize göre bu alanların isimlerini veya sıralamalarını değiştirebilirsiniz. Bütün pazar yerlerinde aynı tek iskontolu ürün kullanılacaksa isimler değiştirilmeden bir tane özel fiyat seçilerek de kullanılabilir. Bu alanların adını değiştirmek için ise form tanımlarına gireriz bu kısımdaki. Bunun için sistem yöneticisinin kullanıcıya form tasarımı yetkisi vermesi gerekir ki kullanıcı bu alanları kendisi değiştirebilsin. Aksi takdirde kullanıcının yetki sorunu oluşacağı için form tanımlama işlemini gerçekleştiremeyecektir. Tablo ayarlarından otomatik arama gösterde seçtiğimiz zaman kolon kolon arama işlemini gerçekleştirebiliriz. Text kısmına özel fiyat 1 yazıyorum.
Burada özel fiyat 1'i seçiyorum. Seçtikten sonra tasarım kısmında yazı satırına e-ticaret yazıp kaydedelim. Kaydımız tamamlandı. Bu alana baktığımda özel fiyat 1'imizin e-ticaret olarak güncellenmiş olduğunu görüyorum. Aynısını diğer kısımlar için de yapalım. Tekrar form tanımı diyorum. Özel fiyat yazıyorum bu alana. Özel fiyat 2'yi seçtikten sonra yazı satırını n11 olarak değiştiriyorum. Kaydet diyerek kaydımı tamamlamış oluyorum. Özel fiyat 3'ü seçiyorum. Yazı satırına gelerek özel fiyat 3'ümüzü trendyol olarak belirliyorum. Kaydet diyerek kaydımı tamamlamış oluyorum. Özel fiyat 4'ün yazı satırı kısmına geliyorum. Bu alanı hepsiburada olarak seçiyorum. Kaydet diyerek kaydımı tamamlamış oluyorum. Özel fiyat 5'i seçerek yazı satır kısmında gitti gidiyor olarak güncelliyorum. Son olarak özel fiyat 6'yı seçiyorum. Bu kısma ise pttavm yazıyorum. Kaydet diyerek kaydımı tamamlamış oluyorum. Daha sonra diğer sekmesinde yer alan bilgi 20 alanına bakalım. Bu kısımda artı veya eksi miktarlar girilebilir. Bu girilen kısmı envanterimizi sanal olarak arttırmak veya azaltmak için kullanırız. Örneğin biz yazılım ürünü satıyoruz. Ürünleri bir yere stoklamayıp sadece lisans ürettiğimiz için sayılabilir bir envanterimiz yok. Pazar yerlerinde ve e-ticaret sitesinde ürünün envanter değeri sıfır göründüğü zaman ürünün satışına izin vermediği için bilgi 20 alanına sanal bir envanter değeri atıyoruz. Bu alana örneğin 1000 dersek gerçekte bu ürün hiç olmadığı halde internette var gözükür. Satıldıkça 1000 sayısından düşer. Sıfır rakamına kadar bu ürünün envanteri problem çıkarmaz. Gerçek envanter daima sıfırdır. Ürün satıldıkça sadece lisans üretilir. Eksi miktar örneği verecek olursak ürünün hem e-ticarette hem pazar yerlerinde satışını gerçekleştirdiğimiz için aynı anda veya 3 dakika içerisinde bütün her yerde bu ürünün satılma ihtimalini göze alarak negatif bir miktar yazılabilir ve elimizde ürünler için sigorta adetinin oluşmasını sağlamış oluruz. Bu sayede hem tükenen ürünün satışını yapmamış hem de aynı anda ürün satın alınsa bile benim elimde yedek stoklar olduğu için karşı taraftaki müşteriye yok satmamış olurum. Bu şekilde bir ürünün yok satılmasına karşı bir tedbir almış oluruz. Şimdi dokümanımızdaki e-ticaret ürünlerimizi eklemeye başlayalım.
Hemen dokümanımızı açacak olursak bu kısımda anlattıklarım mevcuttu. Birinci ürünümüzün stok adını KobiERP E-Ticaret Uzman Paket ERP yazılımı olarak belirliyorum. Ürünümüzün barkodunu seçerek genel tanımlardaki barkod alanına yapıştırıyorum. Markamızı KobiERP, modelimizi uzman olarak seçeceğiz. Markamıza bakıyoruz. KobiERP olmadığı için bu alana KobiERP olarak tanımlamayı gerçekleştiriyorum artı butonuna basarak. KobiERP'yi bu kısımdan bularak modelini uzman olarak yazıyorum. Artıya basarak tanımımı gerçekleştiriyorum. K'ye basarak direkt K ile başlayan markaları görebilirim. Modelden de uzmanı seçiyorum. Diğer kısmında ise bilgi 20'mizi 1000 olarak belirleyeceğiz. Diğer sekmemize bakıyorum. Bilgi 20'mizi 1000 olarak giriyorum. Daha sonra fiyat kısmından alış fiyatımızı 16.458 olarak gireceğiz. Satış fiyatımızı ise 27.430 olarak belirledik. KDV'si zaten otomatik olarak tanımlandığı için hariç olarak gelmiş oldu. Bu kısımda e-ticaret satış fiyatını %25 iskontolu, diğer yerleri ise %20 olarak belirledik. E-ticaret satış fiyatımız için öncelikle satış fiyatımızı 27.430'u yazıyorum. İskontomuzu 25 olarak belirleyerek burada iskontolu fiyatımızı görebiliyoruz. Aynı şekilde n11 için de satış fiyatımızı yazarak iskontomuzu 20 olarak belirliyoruz. Diğerleri için de aynısını yapalım. Bu kısımda iskontolu fiyatlarımızı görmüş oluyoruz. Satış fiyatlarında yapılan değişiklikler e-ticaret sitesinde ve pazar yerlerinde otomatik olarak güncellenecektir. Bu güncelleme süresi ise 3 dakikadır. Stok açıklama kısmını ise genel tanımlardaki açıklamalar alanına yapıyorum. Bu kısımda. Kodu kısmını kategori kodlarından getireceğim. Bu kategoriye ait ilk ürün 001 ile başlayacak. Kodunu belirlemek için F9'a basıyorum. Bu kısımda kategori 1'imiz yazılım, kategori 2'miz tam entegre e-ticaret, yazılımımızın kodu 9, kategori 2'nin ise 30. Bu kısımda 001 ile ürünümüzü başlatacağımız için ilk başta 001 veriyorum. Kaydet diyerek ürünümüzün kaydını ekliyorum. E-ticarette yayınlanacak bir ürün olduğu için e-ticarette tiklemeyi asla unutmuyoruz. Kaydet dediğim zaman bu kısımdaki resmimizin de değiştiğini görmüş olduk. Bu alana çift tıklayarak Bu kısımdan uzman paketimizi seçiyoruz. Resmimizin de kaydını ekledik. Kaydet diyerek kaydımızı bu alanda güncellemiş oluyoruz. Kopyala diyerek ise karta ait tüm bilgileri kopyalamış oluyoruz. Yeni bir kart açtığımız zaman yapıştır diyerek o karta ait tüm bilgileri bu alana yapıştırmış oluyoruz. Bu sayede işlem kolaylığı elde etmiş oluyoruz. İkinci ürünümüzü de yapacak olursak stok adını KobiERP E-Ticaret Pro Paket ERP yazılımı olarak belirliyoruz. Kategori 1 ve 2'miz aynı. Ürün barkodumuzu seçerek barkod alanına kopyalayıp yapıştırıyoruz. Markamızı KobiERP, modelimizi Pro olarak belirliyoruz. Bu kısımdan KobiERP'yi seçip modelini Pro olarak tanımlayarak artıya basıyoruz. Bu alandan K'ye basarak KobiERP'yi seçiyorum. Model olarak da Pro'yu belirliyorum. Alış ve satış fiyatlarına geçecek olursak fiyat sekmesinden alışımızı 22.744 olarak belirledik. Satış fiyatımızı 37.908 TL olarak belirledik. Bu kısımları e-ticaret, n11, trendyol, hepsiburada, gitti gidiyor, pttavm içinde yapalım. İskontolar aynı olduğu için kopyala yapıştırdan dolayı değiştirmiyorum. Sadece satış fiyatlarını değiştiriyorum. Bu kısımda iskontolarımın uygulanmış olduğunu gördüm. Daha sonra stok açıklama kısmı için bu alanı kopyalayarak genel tanımlar sekmesine gidip açıklamaları bu alana yapıştırıyorum. Diğer sekmesinden ise kopyala yapıştır dediğimiz için zaten 1000 olarak gelmiş oldu. E-ticareti de tekrar tıklamayı unutmuyorum. Kodu kısmında kategori kodlarından F9'a basarak getiriyorum. 002 olarak ardışık bir şekilde artarak gelmiş oldu. Kaydet diyerek kaydımı eklemiş oluyorum. Resmim de değişti. Resmime de çift tıklayarak Pro paketimin resmini eklemiş oluyorum. Kaydet diyerek ise kaydımı güncelliyorum. Yeni butonuna tıklıyorum. Yapıştır dediğim zaman kaydım başarıyla yapıştırıldı. Üçüncü ürünümüze bakalım. Stok adımızı KobiERP E-Ticaret Pro Üretim Paket ERP yazılımı olarak seçtik.
Ürünümüzün barkodunu da bu şekilde barkod hanesine yapıştırıyoruz. Markamızı KobiERP, modelimizi de üretim olarak belirliyoruz. Bu kısımdan KobiERP'yi seçip altına model olarak üretim açıyorum. Artıya tıklıyorum. Bu kısımdan K'ye basıp KobiERP'yi ve üretimi seçiyorum. Diğer sekmesinde ise bilgi 20'yi 1000 olarak zaten kopyala yapıştırdan dolayı gelmişti. Fiyat kısmına geçiyorum. Alış fiyatı 25.506. Satış fiyatımız ise 42.510. Bu kısımda da satış fiyatlarımızı yazıyorum. İskontomuz aynı kaldığı için değiştirmiyorum. E-ticaret tikini de tiklemeyi unutmuyorum. Daha sonra stok açıklamamızı kopyalayarak genel tanımlar sekmesindeki açıklamalara yapıştırıyorum. Kodu kısmını kategorilerden getireceğim için F9'a basarak 003 olarak ardışık bir şekilde gelmesini sağlıyorum. Kaydet diyerek kaydımı eklemiş oluyorum. Resmim değişti. Tekrar çift tıklayarak Pro paket üretimi seçmiş oluyorum. Kaydet diyerek ise kaydımızı güncellemiş oluyoruz. Yeni butonuna tıklıyorum. Yapıştır diyerek kaydımı başarıyla yapıştırıyorum. Diğer örneğimize bakalım. Stok adını KobiERP E-Ticaret Pro MRP2 Üretim Paket ERP yazılımı olarak seçtik. Bu kısma yapıştırıyorum. Ürün barkodunu da bu şekilde seçtikten sonra barkod kısmına yapıştırıyorum. Markamız KobiERP, modelimiz MRP2. KobiERP markasına MRP2 modelini tanımlamış oluyorum. Bu kısımdan da seçiyorum. E-ticaret tikini de tiklemeyi unutmuyorum. Diğer sekmesinde bilgi 20'miz 1000'di. Tekrar kontrol edelim. Kopyala yapıştırdan dolayı gelmişti. Fiyat sekmesine geliyorum. Alış fiyatı 32.869. Satış fiyatı 54.782. Aynı şekilde bu kısımların satış fiyatını da 54.782 olarak belirliyorum. İskontolarda herhangi bir değişiklik yapılmadı.
Bu kısımdan da iskontolu fiyatlarımızı görmüş oluyoruz. Stok açıklama kısmını ise bu şekilde kopyalıyorum. Genel tanımlar içerisindeki açıklamalara yapıştırıyorum. Kodunu F9'a basarak kategori kodlarından getiriyorum. Kaydet diyerek kaydımı eklemiş oluyorum. Resmimi de eklemek için çift tıklıyorum. KobiERP MRP2 Pro paketi seçiyorum. Resmimiz kaydedildi. Kaydet diyerek kaydımızı da bu şekilde güncellemiş oluyoruz. Ara dediğimiz zaman bu grup ağacındaki yazılıma giriyorum. Tam entegre e-ticaretteki ürünlerimizi bu alandan ulaşmış oluyoruz.